Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. on bir yaşında oğlum var. Buluğa ermedi. Onunla beraber seferi mesafeye gidecek olsam uygun mudur? Buluğa ermemiş erkek çocukla seferi mesafeye gitmeniz caiz değildir. Bu konuda esas olan kadın ile birlikte yolculuk yapacak erkeğin kadını koruyabilecek vasıfta olmasıdır. Beraberindeki çocuğunuzun buluğa ermenin yanında akli melekeleri de sağlıklı olmalıdır. Buluğa ermiş fakat zihinsel engeli olursa yine caiz olmaz. Velhamdülillah.